Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Damat gel bakayım yanıma gel damat.
Günaydın. Bugün sadece Erdem'e değil, tüm damatlara günaydın.
Da Tüm damatlara günaydın olsun. Damat.
Erdem kardeşim günaydın. Diğer damatlara da günaydın.
Damat şöyle çiçek koyar mısın kardeşim?
Ne yapıyorsunuz? Dur şöyle,
Damat koy onu koy.
Damat bey.
şöyle koyayım.
Baksana yüzü de nasıl gidiyor. Ben seni terletmez miyim? <laughs> Ben seni bugün terletmez miyim?
Verin benim şekerimle çikolatamı, <laughs> çiçeğimle şekerim.
He, işinize bakın diyor.
Kardeşim benim.
Çikolataları da güzel yaptırmışsın ha.
Hadi bakalım.
Kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Hadi bakayım.
Maşallah, maşallah.
Böyle üç kişi de güzelmiş ha. Hiç kimse yok ya.
Yemin ederim ha.
Ne konuşan Tankut abi var.
He.
Ne böyle Murat abi var. Prosedürü biliyorsun değil mi?
Nasıl? Benim elime herhangi bir prosedür vermediler.
Yani
Harbi ne olacak şimdi abi? Biz de bilmiyoruz. Sen sanki on kere evlendin bakayım.
Kız istemeye gideceğiz ya. Kız iste...
Kız istemeye gideceğiz de nasıl olacak abi şimdi?
Ben diyorum vermezlerse ne yapacağız acaba?
vermezlerse çiçeğin çikolatanı al geri
Alacağız.
<laughs> Verin benim çikolatamla
döneriz biz.
Diyeceğim toplayın toplayın.
çiçeğimi.
Toplayın toplayın gidiyoruz.
Biz de çok meraklıydık.
He, almıyoruz ama.
Almıyoruz. Biz de, biz de böyle damat vermiyoruz.
Kız mı yok? He. Bize kız mı yok?
Öyle bir şey yok birader.
Kaçırırız baba, biz boşuna mı buradayız?
Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle alacağız inşallah.
Sıkıntı yok. Alacağız. Baktım vermiyorlar, kaçıracağız artık. O değil de anne baba nerede?
Gelirler birazdan, gelecekler, yoldalar. Sen ne yapıyorsun?
Heyecanlandım ben bu abi. Böyle bir de değişik bir şey ya normal değil mi?
Ben de heyecanlandım kardeşim. Vallahi bak ben de heyecanlandım.
Biz kirveyiz ondan bir soda içeyim ben bari.
Hani diğerleri? Bundan sonra kirveyiz.
Sadıç.
He daha düğünde sadıç da olacak.
İki tane mi sadıç oluyor, bir tane mi oluyor? Kaç tane oluyor?
Olur olur, iki tane olur.
He?
İki tane olur. Bro bana da bir tane soda ver ya.
Emre sen istiyor musun?
Olur kardeşim ya. Ben bir soda içeyim.
Sen bir soda iç.
Ben bir soda içeyim.
İçme içme.
Niye?
Orada birden içinden gaz gelir maz gelir.
Yokmuş.
Tabii canım. Bir soda iç.
Saçmalama kardeşim, birden tam böyle emredecekler.
<laughs> Gidene kadar ben onları burada yaparım.
Allah muhafaza kardeşim.
Burada yaşar giderim oraya. <laughs> Oraya gidene kadar geçer.
Ama kardeşim bu var ya.
Terleniyorum ya. Yemin ederim.
Çıkar ceketi çıkar biraz rahatla.
Böyle söz olayı olacak, ne bileyim yani.
Değil mi?
Kız isteyeceğim falan.
Hiç aklına gelir miydi?
Hayalim ya yoktu abi. Yoktu. Ben ne zaman evlenirim diye düşünüyordum. Böyle gelmiyordu yani. Öyle bir şey düşünemiyorsun zaten.
Aynen.
Hani bilemiyorsun, hissedemiyorsun. Ama şu an tüm dünya benim gibi yani böyle hani başka hiçbir şey umurumda değil yani. Anladın mı?
Ha bizim oğlan bu arada çok bencildir. Tüm dünya benim. Hep öyle görür.
Tüm damat aday...
Üç kişiyiz zaten.
Üç kişiyiz zaten.
<laughs>
Damatlar evine dese yeterliydi yani.
Çikolatayla çiçeği alıyoruz mu?
Yok almayak, gel gel.
Ha.
Yok alsın kalsın.
Ceketimi giyeyim o zaman.
Öyle bir şey olsa da annem babanlar gelmedi. Benim bildiğim kadarıyla onlar da buraya gelecek. İyi ki doğdun.
Beklesenize la beni. Nasıl sadıçsınız siz ya? Önden önden kaptura kaptura gidiyorsunuz.
Önde bir şey varsa seni korumak için işte.
Vay.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.